UEFA Kupası da dahil yani burada.
Evet.
Zaten Sevilla birinci sırada direkt. 7 tane olması lazım.
Evet. Açık ara farkla lider. 7 tane kupası var.
Abi adamların stadyumunu gezdim. <laughs> Bir köşede sadece UEFA kupaları var. Saçma sapan yani. Çok enteresan bir istatistik bence. Atletico'nun da 3 olması lazım. Arda Turan da kazanmıştı sanki.
Evet. Atletico'nun da 3 kupası var.
Gerisi yok bende. <laughs> İspanyollar iyi çünkü Avrupa Ligi'nde Villarreal var ama bir tane kazandı onlar. Valencia'nın galiba bir tane vardı yine.
Sana bir ipucu vereyim.
Ver.
Şu an kupa kazanamamasıyla aşırı ünlü bir takım.
Tottenham.
Evet. Hem de kupanın ilk kazananı aynı zamanda.
Hem de son kazananı. İtalya'da vardır o zaman.
İtalya'dan iki tane temsilci kaldı. Onları bulmak.
Inter Milan.
Inter doğru cevap.
Milan yok. Atalanta aldı ama ilk kupalarıydı. Napoli olabilir mi?
Napoli'de yok.
Juventus mu?
Juventus. Evet. Onların da 3 tane var.
Juventus'un UEFA kupasında ne işi var kardeşim? 3 tane alacak kadar. Tatsızmış bu. Bir tane mi kaldı?
Bir tane Premier Lig rakibi kaldı. Bu sene de temsilcilerimizden birisiyle karşılaşacak.
Liverpool diyecektim.
Evet.
Tamam. Liverpool'un da bu arada buraya düşmüş olması bence rezillik. Buradan Liverpool ve Juventus fanlarından özür dileyerek yani UEFA Kupası'nda ne işiniz var arkadaşım demek istiyorum.